Etmemiştir. Bu zamana <laughs> göre yaparsak hakaret etmiştir mi denecek. E, gerçekten e, trajikomik ama e, aynı zamanda da acıklı e, durumlar e, yaşamaktayız. Evet, e, bizim Türkiye'de yasalar iktidarı ve iktidar mensubu kişileri korumak amacıyla yapılıyor. Yani bir yandan da özellikle bu torba yasalar e, silsilesi içerisinde hukukçuların, yani biz yıllarca hukukçuluk yapmış olan insanların dahi anlayamadığı, yani nereye kaçtı o, arasında ne var, nereden ne geçiyor diye didiklemek zorunda kaldığımız yasaları bizim normal insanlarımızın, yani güncel hayatını yaşayan insanlarımızın, hukuka hakim olmayan insanlarımızın anlaması hiçbir şekilde mümkün değil. Zaten anlamayalım diye yapılıyor bütün bunlar. Yani usul de bir yerde e, bu şekilde yapılıyor. Ben e, bu anlamda mesela demin bir tartışma olmuştu. Yani e, gerçekten hani ilga edilmiş midir, edilmemiş midir, e, ilga sayılabilir mi, sayılmaz mı diye, ama ben e, biraz usul kurallarına e, karşı bir insanım. Yani biraz anarşist bir insanım diyebilirim kendim için. Hukukçu olmak bu anlamda zor bir şeydir. E, yani otuz yıl hukukçuluk <laughs> yaptım ama hani usul hukuku denen şey gerçekten vatandaş adalete erişemesin, hakkını arayamasın diye yapılmış ve zorlaştırılmak için yapılmış bir şey gibi gelir bana süreler de çoğu zaman. E, anlaşılmazdır. Yani burada da kalkıyorsunuz, e, kadın soyadını e, kullanabilir diye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden karar alıyor ve siz kalkıyorsunuz ondan sonra herkese diyorsunuz ki ben bununla ilgili bir düzenleme de yapmam. E, bu karar da tamam karardır ama siz gidin tek tek karar alın. Şimdi bu usul ekonomisine aykırıdır. Hak arama özgürlüğüne aykırıdır. Yargının enerjisini alır, insanların enerjisini alır. O zaman bununla ilgili de bir dava türü olması lazım. Yani ben hakikaten bununla ilgili çeşitli girişimlerde bulunmayı düşünüyorum. Aynı şekilde hakaret suçuyla ilgili de böyledir. Bu kadar A İ M kararı var. Buna rağmen kalkıyorsunuz siz hala iki yüz doksanıncı madde var diyorsunuz. Aslında siz üç yüz biri korumak istiyorsunuz. Yani Hrant'ı öldüren, başkalarını yargılayan e, maddeyi bir başka isimle koruyorsunuz. İşte devlet geleneği budur aslında. Ben e, sözlerimi Ee, en son bir e, güzelce kararla bitirmek istiyorum, umutsuz bitirmeyelim diye. Bu da e, evet e, Erdoğan'a diktatör diyen gençlere jet beraat Eskişehir e, Mahkemesi'nde, ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde verilen karar. Ee, Eskişehir'de diktatörler sokakta devrilirler yazılı pankart asan iki öğrenci Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan yargılandıkları davanın ilk duruşmasında beraat etti. Pankartta yazılanların siyasi eleştiri olduğunu belirten hakim, gençlerin diktatör diyerek siyasetçiye sevgisizliklerini ve ona muhalif olduklarını açıklamak istediklerini vurguladı.
Ee, iki genç hakkında evet dava açıldı. Savunma almaya gerek görmedi hakim. Ee, ben e, gidip gerçekten hani tebrik etmek istiyorum ya da çok fazla tebrik etmeyelim, sonra e, işinden olabilir. E, kararında özetle şöyle dedi hakim Karakurt: ülkenin son on beş yıllık geçmişine siyasi parti kurucusu, parti başkanı, milletvekili, partinin yüzde kırktan fazla aldığı oy oranıyla başbakan ve şahsı olarak yüzde elli iki oy alarak ülkenin ilk halk tarafından ve ilk seçim turunda seçilen cumhurbaşkanı olarak etkin olmuş siyasetçisine yönelik sevgisizliklerini ve siyasal olarak muhalif olduklarını belirtmek isteyen ve henüz yirmili yaşlarında öğrenciliklerini yaşayan sanıkların bu niyetlerini diktatör gibi bir siyasi kavram üzerinden açıklamak istedikleri, diktatör kelimesinin Büyük Türkçe Sözlük'te bütün siyasi yetkileri kendinde toplamış kimse olarak tanımlandığı, sanıkların pankart yazısı içeriğinin tartışma götürür bir siyasi eleştiri olmasından başka bir anlam taşımadığı. Evet, sevilmediğinizde siyasi ve kamusal bir kişilikseniz bu size söylenir ve siz bunu ya sineye çekmek ve susmak, ya ders çıkarmak ve kendinize çeki düzen vermek, ya da giderek despotlaşmak ve nefret edilmek durumundasınızdır. Bir siyasetçi olarak tercih sizindir. Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın hangi tercihi yaptığı yürüyen davalarla ortadadır. Hepinize teşekkür ederim.
Efendim, çok güzel bir sunumdu. Çok teşekkür ediyoruz. <clears throat> Gerçekten. Ee, zannediyorum tercih ettiği son okuduğunuz son cümleydi. E, açıkça belli ediyor. Her diktatör lafı geçtiğinde kendi üzerine alınıyorsa bunun altında başka şeyler aramak lazım demek ki var. Hissediyor diktatörlüğü, öyle düşünürüz. Bir de siz konuşurken aklıma şu geldi. Türkiye ile Avrupa arasında aynı suça e, verilen cezalar arasında inanılmaz bir fark. Birinde otuz euro verilip erteleniyor. Türkiye'de işlerseniz aynı neviden suçu on bir buçuk ay gibi değil mi Hakim Hanım? Öyle konuşulmuştu. Murat, Murat Bey söylemişti. on bir buçuk ay gibi bir ceza alabiliyorsunuz. İşte <clears throat> ülkenin getirildiği durum ortada. Ee, evet, Sayın Mahmut Tanal İstanbul Milletvekilimiz bu konuda bir yasa tasarısı hazırladı. Zannediyorum onunla ilgili de bizi bilgilendirecek. Sizi dinliyoruz efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli meslektaşlarım, değerli hocam. Hepinize saygı hürmetlerimi sunuyorum. Tabii iki yüz doksan dokuzuncu madde hakikaten başlık atılırsa siyasi bir susturucu madde olarak atılması gereken başlık. Yani siz kimleri susturmak istiyorsanız düşünce özgürlüğü çerçevesinde siyasi bir susturucu madde vazifesini görüyor iki yüz doksan dokuzuncu madde.
Tabii bizden önceki konuşmacılar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giden, gidilen davaları saydılar. Ancak bunların içerisinde e, sayılmayanlar da var. Güvener Artun davası var. Ancak Türkiye'de bununla ilgili yine aynı şekilde İstanbul kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi, Anadolu kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi bahsedilen bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tüm kararlarını gerekçe göstererek sanıklar hakkında beraat kararını verdi. Yani gerçekten e, tüm davalarda e, emsal olarak alınabilecek olan bir dava. Yine aynı şekilde Çanakkale iki Asliye Ceza Mahkemesi hırsız, katil, diktatör sözlerden dolayı beraat kararını verir. İstanbul Anadolu iki Asliye Ceza Mahkemesi yine aynı şekilde. Aydın bir Sulh Ceza Mahkemesi aynı şekilde. Tabii ben de mecliste, Sayın Rıza abi meclisteydi. Hırsız var, hırsız var dediğim için ben de beş bin T L tazminata mahkum oldum. Birisi kendisi üstlendi. Ulu ortam yere söylenmiş olan bir lafı siz niçin kendi üstünüze üstleniyorsunuz dedim ama mahkeme dinlemedi. Netice itibariyle tazminata mahkum oldum. Yargıtay bu kararı bozdu. Dedi ki ulu ortam yere hırsız var lafı siz niye üstleniyorsunuz kendi üstünüze? Üstlenmeyin. Sizin şahsınıza yani maddi mahsusat olmadığı için e, o kararı bozdu ve o ödemiş olduğumuz tazminatımızı da geri alacağız. İcra İnfaz Kanunu otuz altıncı maddesinin kaldığı yerden aynen iadesiyle ilgili. Şimdi aynı şekilde yine Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on üçe iki bin altı yüz iki, yirmi üç bir iki bin on dört tarihli karar, e, kararı var. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun kararı var. Çok güzel bu karar. on yedi yedi iki bin yedi tarih. iki bin yediye yüz on yedi esas, iki bin yediye yüz yetmiş beş sayılı kararı kamu görevinde bulunan veya talip olanların diğerlerine oranla daha sert eleştirilere muhatap kalmasının doğal karşılanması gerektiği. Çünkü avukat arkadaşlarımızın bu kararları kullanması çok yararlı olur. Yine e, aynı şekilde e, bugüne kadar Yargıtay'da şu kelimelerin çoğunu hakaret olarak kabul etmiyor. Yobaz, softa, bağnaz, mürtet, yani bunu gayet rahat e, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun yirmi yedi Eylül e, iki bin altı tarihli iki bin altıya dört e, esas, e, iki bin altıya beş yüz yetmiş sayılı karar. Burada yine aynı şekilde seviyesiz beyanlarda bulunan, ahlak dışı saldırılar yapan, gaflet ve ihanet içinde olan, çukurda siyaset yapan, bu Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun iki bin üçe dört iki yüz beş, karar iki bin on dörde elli altı.
Dayatıcı, din bezirganı, sahte laik birilerinin maşası, birileri tarafından ipinde oynatılan kişi, edepsiz, müsvede şeklinde. Bu da yine Yargıtay dördüncü Hukuk Dairesi'nin on yedi on bir iki bin beş, iki bin dörde on beş bin altı yüz esas, iki bin on beşe on iki bin üç yüz otuz yedi sayılı kararından. Şimdi bu kelimelerin çoğunu baktığımız zaman biz bugün tartıştığımız iki yüz doksan dokuzuncu maddeyi, bunların daha ağırını Cumhurbaşkanı halka kullanıyor, kullanmaya devam ediyor. Siz eğer bu şekilde sert davranırsanızsa aynı sertlikte birileri de size cevap hakkı doğar. Yani siz vatandaşa, halka küfürlü konuşmazsanızsa vatandaş da aynı sertlikte, aynı dozajda o cevabı vermez. Yani burada hukukun genel temel prensibi bu. Yani bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmamış olsaydı Ceza Kanunu iki yüz doksan dokuzuncu maddesi tartışılmazdı. Gerçekten tartışılmazdı. İhtiyaç da olmazdı. Ve e, Sayın e, meslektaşımız Filiz Hanım biraz önceki konuşmasında belirtti. Yani e, Sayın Gül'ün döneminde açılan dava sayısını söyledi. Ve Sayın Filiz Hanım'ın belirttiği süre yedi aylık süre arkadaşlar. Yani o tarihten daha sonra üç aylık daha bir süre geçti. Sayılar gittikçe de arttı. Şimdi bu netice itibarıyla e, hakikaten e, önemli bir husus. Peki bunu düşününce evet gayet rahat dünyaya baktığımız zaman çoğu ülkelerde şu olay var. Deniliyor ki devlet başkanı hakaret konusunda diğer insanlardan daha ayrıcalıklı tutulamaz diyor. Ve ayrıcalıklı olarak hakaret konusunda korunamaz diyor. Ve gerekçelerde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin o ülkeleri mahkum etmesinin altında yatan gerekçe bu. Peki bizim mevzuatımıza baktığımız zaman konuşmacılar bahsettiler. Değerli hocam, Anayasa ikinci madde, on üçüncü madde, onuncu madde, yirmi altıncı ve otuz altıncı madde, Avrupa İnsan Hakları altıncı maddesi denildi. Anayasamızın onuncu maddesi eşitlik. Ama arkadaşlar tam tersine de bakarsak Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü maddesi var. Ayrıcalıklı korunmayı yasaklıyor. Yani bu ayrıcalıklı korunmayı tek başına dahi bu madde savunmamız açısından gerçekten anahtar maymuncuk bir madde. Geliyoruz biraz daha ceza kanunumuza bakarsak, ceza kanunumuzun genel hükümlerinde bununla ilgili bir yasaklama var mı? Var. Yani ceza kanunumuzun üçüncü maddesinin e, ikinci fıkrası diyor ki, ceza kanunu uygulamasında kişiler arasında ırk, dil, mezhep, milliyet, renk, cinsiyet, siyasal veya benzeri diğer toplumsal konumları yönünden ayrım gözetilemez diyor.
Peki genel hükümler var. Geldik burada yine e, Ceza Kanunu'nda ayrımcılığı yasaklayan Ceza Kanunu yüz yirmi ikinci maddesi var. Geliyoruz buradan iki yüz doksan dokuza. Netice itibarıyla iki yüz doksan dokuzuncu maddesi belirtilen bu anayasamızdaki maddelere aykırı. Aykırı olduğu gibi yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü maddesi orada bal gibi duruyor. Hiç yoruma açık ve net. Gerek ihtiyaç da yok. on dördüncü maddeye aykırı. doksanıncı maddesinin yollamasıyla e, bu e, anayasamızın yüz elli ikinci maddesi uyarınca her bulunan davanın içerisinde arkadaşlarımızın mutlak suretle ama mutlak suretle bunun anayasaya aykırı olduğunu ve anayasaya aykırı olması nedeniyle mahkemenin Anayasa Mahkemesi'ne bu davayı götürmesi hususunda savunmalarını bu yönde kurmalarında büyük bir yarar var. Ve biraz önce Sayın Barış İnce Bey'in yargılandığı davada meslektaşımız bu konunun üzerine eğildi. Tabii oradaki yargıç şeyi hatırladı, dedi ki yani bu konuda sanki Anayasa Mahkemesi'ne giden bir dava var gibi düşündü. Onun için on Aralık'a duruşmayı erteledi. Yani görebildiğim kadarıyla eğer e, gerçekten kendisini hukuka adamış olan bir yargıcımız olsa herhalde götürür diye düşünüyorum. Hatta on Aralık duruşma günü seçmesinde nedeni biliyorsunuz on Aralık İnsan Hakları e, Günü, Dünya İnsan Hakları Günü. Herhalde o günle bu insan hakları koruma adı altında onu e, Anayasa Mahkemesi'ne götürür umudunu taşıyorum ben. Şimdi
sekiz Mart'ta çok yanılmıştım öyle. sekiz Mart'a verdiler duruşma gününü deyip sonra çok fena olmuştu.
yani ona bakarsanız da tabii hayal kırıklığı uğradığımız Can Dündar'ın dosyası da öyleydi. Ee, İstanbul e, iki sulh cezadaydı. E, gerçekten e, savcının e, tutuklamaya sevk ettiği dosyaların hiçbirinde sizler dahi biliyorsunuz. Yani kapıyı kapatıyorlar ama bu soruşturmanın bir parçasıdır. Bu gizlidir. Bu e, aleni değildir. Kimseyi salonuna almaz. Sonuna kadar tüm kapıları açtılar. Ne kadar insan dinleyebilecekse buyurun kardeşim dinleyin dediler. Hiç kimsenin sözünde kesmediler. Dedim ki Can Bey siz tutuklanıyorsunuz. Çünkü yani siz ne savunma yaparsanız yapın küllahımı anlatıyorsunuz şeklinde. Söz kesme yok. Arkasına yaslandı, rahat rahat dinlendi. Yani işte piyesin bir parçası gitti, dört beş saat sonra geldi. Efendim tutuklanmanıza karar verdi. Yani işte okuyormuş gibi araştırdı işte. O süsü verebilme adına maalesef yani bazen o tehlikeli şeylerde yaşamış oluyoruz. Tabii Bu ceza kanunun mutfağında, bu biliyorsunuz iki bin beş tarihinde yürürlüğe girdi. iki bin beş tarihinde yürürlüğe girdiği zaman o dönem e, ceza kanunu, borçlar kanunu, e, Türk Ticaret Kanunu ve bunlar o dönem gerçekten sanki bir ülkede devrim olmuş gibi bu kadar yasa değişikliği oldu. Eğer bir ülkede bu kadar yasa değişikliği oluyorsa yeni yeni kurulan ülkelerde olur. Yani bizim bu kadar hakikaten baştan sona kadar bakıyorsunuz, beş binden sonra baktığınız tüm yasaların hepsinde bir şüphe gözüyle bakmak lazım. O seri numarasıyla. Burada ben kanun gerekçesine baktım. Kanun gerekçesinde öyle almış almış bir şey yok. Ancak e, komisyonlarda tartışılmış. Komisyonlarda tartışılınca e, Sayın Cemil Çiçek Bey o dönem Adalet Bakanı, bu izni Adalet Bakanı'na vermeyelim demiş. Ancak bu iznin Adalet Bakanı'na e, verilmesini savunan bir öğretim üyesi var. Profesör Doktor Sayın Ahmet Gökçe. Netice itibarıyla aslında biraz önce değerli hocalarımız bahsettiler Almanya'da. Almanya'da e, devlet başkanı hakaret, Cumhurbaşkanı'nın şikayetine bağlı, hatta onun iznine bağlı. Yani belki Cumhurbaşkanı o söylenen lafı tahammül edecek, eleştiri sınırları içerisinde kabul edecek ve şikayet etmeyecek belki. Almanya'da Adalet Bakanı'nın iznine tabi değil. Bizzat kişinin kendi muvafakatına, iznine bağlı. Şimdi biz de siz Adalet Bakanı'nın seçimini onun onayına bırakacaksınız. Ve sürekli onun bir telefon ucunda ve netice itibarla izin vermeyecek. Sırf yağcılık uğruna, sırf onunla iyi geçinmek uğruna izin vermeyecek olan şeyler de izinini verirler. Yani Türkiye'de oluşan gelenek bu. Yani bu açıdan e, gerçekten e, gerekçe, e, gerekçede pek fazla bir şey konuşulmamış. Zaten e, hemen ben size gerekçesi de işte e, A dört kağıdının madde iki yüz doksan dokuzu gerekçesi de bu kısacık bir şey yani. Yani onun için pek fazla tartışılmış değil ama burada aslında üniversitelere gelip burada konferansta konuşmacı olan iki hocamıza teşekkür ederim. Yani gelip burada konuşmacı olmak da cesaret ister. Üniversitedeki işte hukuk fakültelerinde Sayın Kaboğlu hocamız gibi hocalarımız gerçekten konuşuyor. Onun dışında mevcut olan hukuk fakülteleri hepsi suskun zaten. Korkuyorlar. Adeta e, dillerini yutmuş gibi ve eğer bir toplumda da aydınlar konuşmuyorsa toplumun gelebilecek felaketlerin sonuçları da bunlar. Ama netice itibarıyla Tüm dünyadaki bu karşılaştırmalara baktığımız zaman Ceza Kanunu'nun iki yüz doksan dokuzuncu maddesinde gerekçesi ayrıntılı yazdık. iki yüz doksan dokuzuncu maddenin kanun metninden çıkarılmasıyla ilgili kanun teklifi hazırladım. Meclis Başkanlığı'na verdim. Bunun prosedürü ne olur arkadaşlar? Bunun prosedürü şu. Meclis Başkanı bunu Adalet Komisyonu'na havale eder. Adalet Komisyonu dilerse bunu gündemine alır. Aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü diyor ki sırasına göre gelenler alınır diyor ama kimsenin sırayı dinlediği yok. Bir efendim sıra değişikliği ilgili dilekçe verirler. Bu en arkaya atılabilir. Ancak burada yine Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün otuz yedinci maddesi var, diyor ki verilen kanun teklifi eğer kırk beş gün içerisinde genel kurula inmezse genel kurula e, teklifi veren milletvekili beş dakika konuşur. Bir de onun e, o önergeyi destekleyen bir başka e, parlamenter de beş dakika konuşur. Toplam on dakika işte kabul edenler etmeyenler şeklinde e, parlamentodaki e, çalışma bu şekilde e, olacak. Ama mevcut olan e, bu tablo bana öyle gösteriyor ki bu parlamenter, yani bu parlamentoyla, bu e, sayıyla hele hele şu anda biraz daha e, İktidar Partisi'nin milletvekillerinin o içimizde her siyasi düşünceden arkadaşlarımız var. Saygı duyarım ama mahcup da olmak isterim. E, biat kültürü gittikçe daha fazla arttı. Bu aşamada bu e, kanun teklifin geçmesi imkansız. Çünkü pratik olarak şunu ben size söyleyeyim. Şu anda